Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Eşkenar üçgendeyiz. Test beş. Orta ve zor soruların bulunduğu bir testtir. Bismillah deyip dalalım. bir. A B C eşkenar üçgen şeklindeki kağıt D doğrusu boyunca katlandığında C noktasının yeni yeri C üssü oluyor. C üssü noktasının A B'ye uzaklığı üç kök üç. Yani bir noktanın bir doğruya uzaklığı böyle olmaz. Dikey şekilde mesafesidir. Uzaklığı budur. Bu da üç kök üçmüş. Tamam. Buna göre falan falan B K. Yani şu uzunluk. Peki eşkenar üçgen başta belirtelim. altmış, altmış, altmış. Zaten altmışın karşısı kök üç ise uzaklık dik demiştik. Şurası otuzdur. otuzun karşısı üç, burası altı. Şimdi C buraya geliyor. Bir doğru üzerinde kaydırma yapıldığı zaman dik yapılır demiştik. Katlama pardon. Aynı uzunluktan bir tane de burada olur demiştik. altmış buraya altmış olarak gelir. Buralara otuz olarak kalır. Buraya da zaten diklik kaldığı görülüyor. Şurada dik. Bunun buna paralel olduğu diklikten anlaşılıyor. Şimdi otuzun karşısında M diyelim. Burada M'dir o zaman. Bu bir eşkenar üçgende bir kenarı neymiş? iki M artı altı. Şimdi altmış gibi yazdık. altı. otuzun karşısında mesela doksanın karşısında iki M'dir. Şimdi burada çakallık ortaya çıkıyor. Bak. K'dan A B'ye şöyle şuraya paralel olacak şekilde şöyle indiriyorum. Paralel indirdim. Dikti dik iner paralelse. Burada bir dikdörtgen oluştu. Bura iki M ise bura iki M'ydi. Bir kenarı eşkenar üçgenin neydi? Yan tarafta bulduk. iki M artı altı. iki M artı üç var. Bak iki M üç var. O zaman burada üçtür. E bura otuzdur. otuzun karşısı üçte doksanın karşısı altıdır. Bu da zaten nedir? Aranılan B K uzunluğudur arkadaşlar. bir Bursa. Cemre iki e, pardon Cemre el işi kağıtlarından iki tane eşkenar üçgen kesip şekildeki gibi birleştiriyor. A D üç, E C beş ise B F nedir? Şimdi eşkenar üçgenmiş bu ikisi de. altmış, altmış, altmış. Büyüğünü yazmaya gerek yok. Sadece şurayı yazayım. Niye? Bak şurayla şura yöndeş açı paralel olduğunu ben anlıyorum. F e'nin B C'nin paralel olduğunu anlıyorum. Eşkenar üçgen mi? Şunların her birine M diyelim. Bu eşkenar üçgenin büyük eşkenar üçgenin bir kenarı ne çıktı arkadaşlar? M artı sekiz. M üç, beş bunların toplamından. Şimdi şöyle yapsam. Buradan E C'ye paralel çizeyim. Zaten alt üst paraleldi. Şunlar da paralelse paralel kenar. Yani karşılıklı kenarları olan eşit olan uzunluktur. M burada. beş, M, M de burada. E bu da bir büyük eşkenar üçgenin bir kenarı M artı sekizdir. Şurada olduğu gibi. M'si burası, buraya sekiz kalıyor. E yöndeş açılardan buraya altmış ise altmış kalıyor. O konuyu daha bilmediğin için girmiyoruz. Kosinüs teoreminden de bulunabilir B F ama bizim amacımız şimdiye kadar bildiklerimizden yola çıkarak bulmak. Tamam mı? altmışın karşısında diki indirdim. Buradan indirme işini biraz zorlaştırır. Buldurur ama zorlaştırır. Dik indirdim.
doksanın karşısı sekiz ise şurası otuz oluyor. otuzun karşısı dört. Tamamı zaten beşti. Buraya bir kaldı. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üçtür. Burada Pisagor yaptım. Aranılan B F'nin yedi olduğu görülecek. iki Bursa. Hasan eşkenar üçgen biçimindeki bir kartonu şekil birdeki gibi tabanına paralel üç doğruyla, dikkat burası önemli, yükseklikleri eşit dört bölmeye ayırıyor ve farklı renklere boyuyor. Tamam işte bunları birleştiriyor. Diyor ki Hasan şekil ikide elde etmiş olduğu şekillerin çevreleri toplamı otuz ise ilk durumda kartonun bütün alanı nedir? Şimdi şöyle bir şey, uzun yükseklik çizelim burada. Şuralarda yöndeş ya altmış, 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 altmış bulunacağı için ben şöyle bir uyanıklık yapayım. Buraya h kök üç diyeyim. Yüksekliklere eşit h kök üç, h kök üç, h kök üç. Yüksekliği indirdiğim için tabanı iki eş parçaya ayırır. Artık bunları söylemiyorum. altmış. En büyüğüne bakalım. altmışın karşısı nedir? dört h kök üç. otuzun karşısı dört h'tır o zaman. iki eş parça ayırır. doksanın karşısı sekiz h'tır. Zaten paralel olduğu için eşit böler burayı. sekiz h'ı da iki h, iki h, iki h, iki h diye böler. Bunların mavinin, şunun, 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 şunun hepsi kendi içinde bir eşkenar üçgen belirtir arkadaşlar. Güzel. Tek tek yazalım. Şimdi şu yan tarafta mavi üçgen bir kenarı iki h olan eşkenar üçgendir. Yani buraya iki h, iki h. Güzel. Yeşil üçgene bakarsan yüksek kısmı nedir? Şu eşkenar üçgenin kenarıdır değil mi? Evet, yani dört h. Hepsinin zaten yan tarafı gördüğüne göre iki h'tır. Yeşilin uzun kısmı da bir kenara altı h olan eşkenar üçgenin bir kenarıdır. Yani burası altı h. Pembeye gelelim. Geniş kısmı sekiz h. Dar kısmı nedir? Bir kenarı altı h olan eşkenar üçgenin kenarıdır. Yanları hep iki h'tı zaten gördüğünüz üzere iki h. Turuncunun üst kenarı bir kenarı iki h olan eşkenar üçgenin bir kenarıdır. Alt tarafı da dört h olan eşkenar üçgenin bir kenarıdır. Şimdi çevrelerini hesaplayalım. Şöyle hesaplasak daha güzel olacak. altı, iki daha sekiz. Doğru. İşlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. Dar tarafı dört, altı doğru. sekiz, sekiz de burası on altı. on altı H bunun çevresi. Diğerinin çevresi mesela on, iki de burada on iki. E on iki de şu ikisi de yirmi dört H. Bütün şekil ikideki çevreler toplamı otuzmuş. Bunu aşağıdan söylüyor bana. kırk H eşittir otuz ise H eşittir üç bölü dört. Bunu yazdım. Şimdi kullanmam lazım. Boşa bulmadı. İlk durumdaki kartonun alanı. Biz eşkenar üçgenin bir kenarı A ise alana ne diyorduk? Bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dört. Şimdi bunun alanı bulmaya çalışalım. Şöyle burada işlem alanı açalım.
Alan bir kenarının karesi. Bir kenarı neymiş arkadaşlar? sekiz H. sekiz H'ın şöyle yapalım. Karesi çarpı kök üç bölü dört. sekiz H'ın karesi altmış dört H kare çarpı kök üç bölü dört eşittir. Sadeleştir on altı. on altı çarpı kök üçü yazayım. Böyle yer değiştirme vardır ya çarpmada. Sonra da H kare. H üç bölü dört ise karesi de dokuz bölü on altıdır. Bu sadeleşir. dokuz kök üç istenen cevap olur. Bursa. Yerine yazdığımı kolay olacak. Şekil birde B H D üçgeni bir makas yardımıyla kesiliyor ve B D kenarı A C kenarı ile çakışacak şekilde birleştirilip şekil iki elde ediliyor. Zaten sorunun kritik noktası bura. A B C eşkenar üçgen verilenlere göre falan falan kırmızı uzunluk D H üssü. Bir eşkenar üçgen mi? Hemen köşeleri altmışı yapıştır. otuz. otuzun karşısına K dersen doksanın karşısı iki K. Bu bir eşkenar üçgen mi? Bu kenara bu kenara eşit o zaman. Yani beş artı K ile iki K artı bir. Şunu düzgün yazalım. Aynıdır. K buradan ne bulunur? dört. K'yı sil baba. K dört. Bu sekiz. Burada dört kök üç. Şimdi bunun kısa kenarı zaten yeşil dik üçgenin görülüyor. Uzun kenarı dört kök üç. Dikkat et. dörde bakan açı otuz. Şu şeklin aynısını görebilirsin. Bakın şurada. Bak şu şekli aynısı burada. Şu köşede kalan C'de kalan açı ne? altmış. Zaten bunları görmek mesele. Bunların toplamı bir dik üçgen. E zaten şu dar kısımda bir. E Pisagor'unu yapalım. Buraya x diyelim. X'in karesi eşittir dört kök üçün karesi kırk sekiz, birin karesi bir. X kare kırk dokuz ise aranılan uzunluk yedi olarak net şekilde bulunur arkadaşlar. Ceyhan. Eşkenar üçgenle ilgili hakikaten güzel sorular çözdük. E, geometride şimdi sıralı gelişimimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Eşkenar üçgenin bir testi daha var. O da böyle zor soruları e, barındıracak. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.